Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir dersle beraberiz. Herkes iyidir umarım. Bugünkü konumuz Tiere konusu. Tiere neydi? Tiere hayvanlar. Yani hayvanlar konusunu işleyeceğiz arkadaşlar bugün. Hayvanlar konusunda biraz bugün kelime ağırlıklı gitmek istiyorum. Fazla kelime. Daha sonra onun üstüne kelimenin üstüne bir sein fiilini anlatacağım arkadaşlar. Sein fiilini anlattıktan sonra da bir tekil ve çoğul, işte en sevdiğimiz hayvanı nasıl soruyoruz ve buna nasıl cevap veriyoruz. Bunun üzerinde konuşacağız. Sonra da dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Öncelikle başlığımızı atalım. Ne demiştik? Başlık atmadan önce tekrardan artikelleri hatırlatmak istiyorum. Ne demiştik? Her ismin bir artikeli vardır. Yani hayvanların da isim oldukları için artikelleri var. Üç tane artikelimiz vardı değil mi? Der, die ve das. Bunlar neye göre geliyor? Bunların bir kuralı yoktu. Bunları öğrenmemiz gerekiyordu. Şimdi ben kelimeleri artikelleriyle beraber vereceğim arkadaşlar sizlere. Sizler de bu kelimeleri lütfen artikelleriyle öğrenirseniz sevinirim. Başlığımızı atıyoruz. Tiere. Başlığımız Tiere. Tiere hayvanlar demek. Çoğul yaptığımız için Tier oldu. Hayvan da Tier demek. E'yi çıkarırsak eğer sondaki tekil halini yapmış oluruz arkadaşlar. Başlıyorum. Birinci hayvanımız Der Affe. Der Affe maymun demek. Bir der Affe maymun. Zwei. İkinci. Der Bär. Der Bär. Ayı demek arkadaşlar. Der Bär. Ayı. Drei. Das Küken. Küken civciv demek arkadaşlar. Das Küken. Das Küken. Civciv. Bir kuraldan daha hızlıca bahsetmek istiyorum. İsimler yani artikel olan her şey Almanca'da büyük yazılır. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yani ilk harfleri her zaman büyük yazılır. Vier yani dördüncüdeyiz. Der Hund. Der Hund. Hund neydi arkadaşlar? Köpek. Der Hund köpek. Fünf. Beşinci olarak arkadaşlar Das Pferd. Das Pferd. Pferd neydi? At.
Das Pferd, at. Sechs, altıncı olarak die Katze. Die Katze. Die Katze. Kedi arkadaşlar. Sieben, yedinci olarak der Wolf. Der Wolf. Der Wolf. Kurt. Acht, sekizinci olarak die Biene. Die Biene. Arı demek arkadaşlar. Die Biene. Arı. Neun, 9. Der Wal. Der Wal. Der Wal ise balina demek. Balina. 10. 10. olarak der Tintenfisch. Der Tintenfisch. Mürekkep balığı. Mürekkep balığı diyoruz. 11. Elf. Der Elefant. Der Elefant. Elefant neydi arkadaşlar? Fil. Der Elefant, fil. Burayı hızlıca bir tekrar edip devam edeceğim daha sonra 12'den. 1, der Affe, maymun. 2, der Bär, ayı. 3, das Küken, civciv. 4, der Hund, köpek. 5, das Pferd, at. 6, die Katze, kedi. 7, der Wolf, kurt. 8, die Biene, arı. 9, der Wal, balina. 10, der Tintenfisch, mürekkep balığı. 11, der Elefant, fil. Bunları defterinize geçirmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum 12'den. 12 yani 12.
12 dedik. 12'de de der Fuchs. Der Fuchs tilki demek arkadaşlar. Der Fuchs tilki. 13 yani 13. Der Frosch. Der Frosch kurbağa demek. Der Frosch kurbağa. 14 yani 14. Die Ziege. Die Ziege. Die Ziege. Ziege ne demek arkadaşlar? Ziege de keçi. 15. 15. Der Fisch. Der Fisch. Fisch balık demek. Der Fisch balık. 16. 16. Die Schnecke. Die Schnecke. Schnecke salyangoz demek arkadaşlar. Die Schnecke. Die Schnecke. Salyangoz. Ne diyoruz 16'ya? Yani 16 die Schnecke salyangoz. Kommt jetzt die 17. Yani 17'deyiz. 17 die Maus. Die Maus fare. 18 18 der Esel. Der Esel ise eşek arkadaşlar. Der Esel eşek. 19 das Krokodil. Das Krokodil. Krokodil timsah. 20 der Eisbär. Bär ayı demekti. Eisbär da kutup ayısı demek arkadaşlar. Der Eisbär kutup ayısı. 21 21 Das Nilpferd. Das Nilpferd. Arkadaşlar Nilpferd da su aygırı.
Su aygırı. Burayı bir tane hızlıca tekrar edip diğer bölüme geçeceğim. 12 der Fuchs, Tilki, 13 der Frosch, Kurbağa, 14 die Ziege, Keçi, 15 der Fisch, Balık, 16 die Schnecke, Salyangoz, 17 die Maus, Fare, 18 der Esel, Eşek, 19 das Krokodil, Timsah, 20 der Eisbär, kutup ayısı, 21 das Nilpferd, su aygırı arkadaşlar. Bunları da defterlerinize not etmeyi unutmuyorsunuz. 22'den devam edeceğiz. 22 yani 22. 22 Das Kamel. Bu bazen C ile de yazılabiliyor. Yani görürseniz ikisi de aynı anlama geliyor. Deve arkadaşlar. Das Kamel. Deve. 23 Das Nashorn. Das Nashorn. Gergedan arkadaşlar. Gergedan. 24 24 Das Zebra. Das Zebra. Zebra da zebra arkadaşlar. 25 25 ist die Schildkröte. Schildkröte kaplumbağa arkadaşlar. Die Schildkröte kaplumbağa. 26 26 die Giraffe. Die Giraffe. Zürafa arkadaşlar. Zürafa. 27 27 das Reh. Reh karaca. Bu bir kuştur arkadaşlar. Das Reh karaca. 28 28 die Ameise. Die Ameise. Karınca arkadaşlar. 29 29 ist der Tiger. Tiger kaplan. Der Tiger.
Kaplan. 30 ist der Löwe. Der Löwe, Löwe, aslan. Aslan arkadaşlar, Löwe. Der Löwe, aslan. Der Löwe, aslan. 31. 31 ist die Schlange, die Schlange, Schlange, yılan arkadaşlar. Die Schlange, yılan. 32, 32, das Känguru. Das Känguru. Kenguru da bildiğimiz kanguru arkadaşlar. Kanguru. Bunları da hızlıca bir tekrar edelim. Ne dedik? Das Kamel, deve, das Nashorn, gergedan, das Zebra, zebra, die Schildkröte, kaplumbağa, die Giraffe, zürafa, das Reh, karaca, die Ameise, karınca, der Tiger, kaplan, der Löwe, aslan, die Schlange, yılan und das Känguru, kanguru arkadaşlar. Bu kelimeleri de defterlerinize not almanızı istiyorum. Ve şimdi sizlere sein fiilinin çekimini göstereceğim. Sein fiilinin çekimini göstereceğim arkadaşlar. Sein fiili şöyle yazalım. Sein fiili neydi? İngilizce'deki to be, yani Türkçe'de olmak anlamına gelen fiilimiz. Bu düzensiz bir fiil. Bunun çekimini öğrenmek zorundayız. O yüzden hızlıca gösterip daha sonra sizlerden not almanızı isteyeceğim ve birkaç cümleyle dersimizi sonlandıracağız. Sein fiili ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ve sie olmak üzere yazıyoruz. Bunlar ne anlama geliyordu? Hızlıca onu da tekrar etmek istiyorum. Ich, ben, du, sen, er, sie, es o anlamına geliyordu. Er erkeklerde, sie kadınlarda, es ise cansız varlık ve hayvanlarda kullanılıyordu. Wir, biz, ihr, siz. Buradaki sie, S'si büyük olan kibarlık bildiren siz anlamına geliyor. Küçük sie de onlar anlamına geliyor. Bunların ikisinin çekimi aynı olduğu için ikisini yan yana yazdım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Sein fiilin çekimini. Ich bin, du, Bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, her ikisi de sind oluyor. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind şeklinde oluyor arkadaşlar. Şimdi bu fiili neden çekimledik? Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Siliyorum burayı. Şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum. En sevdiğin hayvan nedir diye soracağız ama tabii tek bir hayvan şeklinde soracağız. Nasıl soracağız? Şöyle soruyoruz. Was ist dein Lieblingstier? Burada ist kullandık. Neden? Çünkü bir tane hayvan soracağız. O yüzden tekil olduğu için ist kullanıyoruz. Ne dedik? Was ist dein Lieblingstier? En sevdiğin hayvan nedir diye sorduk. İşte buna cevap verirken nasıl cevap vereceğiz arkadaşlar? Diyelim ki ben kaplanı seviyorum. Nasıl cevap vereceğim o zaman? Mein Lieblingstier ist Tiger. Yazıyorum. Mein Lieblingstier ist Tiger. Ne dedim? Benim en sevdiğim hayvan kaplan dedim. Sorumuzu tekrar edelim. Was ist dein Lieblingstier ne demekmiş arkadaşlar? En sevdiğin hayvan hangisi? Hangisi diye ya da nedir diye sorduk. Cevap olarak da ben dedim ki mein Lieblingstier ist Tiger. Yani benim en sevdiğim hayvan kaplan dedim. Şimdi bir de bunu çoğul olarak, yani en sevdiğin hayvanlar hangileri gibisinden sorarsak şöyle soruyoruz. Was sind deine Lieblingstiere? Burada çoğul olduğu için çoğul yaptık. E getirdik yine. Tiere oldu. Burası deine oldu. Buna da e getirdik. Burası da sind oldu arkadaşlar. Çoğul yaptık çünkü. Was sind deine Lieblingstiere? Senin en sevdiğin hayvanlar nelerdir diye ya da hangileridir diye sorduk. İşte buna cevap verirken de ben diyeceğim ki işte aslan ve kanguru diyeceğim. Nasıl diyeceğim? Şöyle söylüyoruz arkadaşlar. Meine Lieblingstiere sind işte Löwe und Schlange.
Löwe und Schlange dedim. Buraya und getirdik. Und ve demek. Eğer ikiden fazla söyleyecekseniz virgül kullanabilirsiniz. Sonuncudan önce und getirirsiniz arkadaşlar. Bunu da hızlıca bir tane tekrar edelim. Ne dedik? Was sind deine Lieblingstiere? Senin en sevdiğin hayvanlar hangileri? Cevap olarak dedik ki meine Lieblingstiere sind Löwe und Schlange dedim. Ben ne dedim? Benim en sevdiğim hayvanlar aslan ve yılan dedim. Dediğim gibi eğer daha fazla yazmak istiyorsanız virgül kullanarak yazıp sonuncudan önce und getirip cümleyi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.